Başta Grup Başkan Vekilimiz Hikmet Öz olmak üzere bütün 12 kişilik meclis grubumuz AKP'nin o kadar dayatmalarına, şeyine karşı çok iyi bir mücadele ettiler. Gerçekten örgüt emekçileri arkadaşlarım adına hepsine teşekkür ederim. Ayrıyetten bundan sonraki dönemde meclis üyesi olacak arkadaşlarıma da her zaman için söylüyorum, bu meclis grubuna örnek almalarını istiyorum. Teşekkür ederim. Bravo.
Hasan,
Biz ağırlar
Hasan söyledikten sonra iki kelime ben grubum adına laf edeyim. Çok teşekkür ederim. Biz tabii burada görev için geldik biz buraya. Cumhuriyet Halk Partisi bize omuzlarımıza bir görev koydu. Hakkıyla layıkıyla yaptıysak ne mutlu bize. Önce hepinize hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz. Sağ olun. Tabii bundan sonra da bu 12 kişinin içinden, özellikle 12 kişinin içinden aday aday olan arkadaşlarımız var. O arkadaşlarımıza bunu hak ettiklerine ben inanıyorum. Hiç, Cumhuriyet Halk Partisi her zaman söylediğim bir laf, onurunu, şerefini hiçbir zaman için zedelemeden burada görev yaptıklarına inanıyorum. Bu aday aday olan arkadaşlarımın hepsine de başarılar diliyorum. Siz de iyi ki varsınız Hasan Bey. Sizin gibi arkadaşlarımızla, gerçek partili arkadaşlarımızla. Sizin varlığınız zaten partimize, bizlere güç veriyor. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Güzel laflarınız için, sözleriniz için.